Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün bileklik yapımının ikinci videosuyla sizlerle beraberiz. İlk videoyu merak edenler için sağ üstte link bırakıyorum. İlk birinci aşama için oraya tıklayarak o videomuza ulaşabilirsiniz. Bugün iki renk çalışacağız. İki renk için birinci renkten 80 santim uzunluğunda 4 tane, ikinci renkten de 80 santim uzunluğunda 4 tane ipe ihtiyacımız var. Şimdi iki tane hazırladım ama bunu daha sonra eğer isterseniz yorumlara yazarsanız yapacağım. Bu iki renkli zikzak olmayan verev bir model. Bugün zikzak modelini yapacağız. Bunun için de iplerimizi bu şekilde diziyoruz. Önce birinci renk, sonra ikinci renk, ikinci renk ve sonra tekrar birinci renk. Yine düğümlüyoruz. Buradaki tek fark ikiye ayırıp soldaki ipleri soldan düğümlüyoruz bu şekilde. Sağdakileri sağdan düğümlüyoruz. Her bir şeye iki tane düğüm atıyoruz biliyorsunuz. Bu şekilde bir üçgen yapıp düğümlüyoruz. İkinci düğümümüzü de atıyoruz. Bu şekilde birinci kısmımız bitti. Şimdi sağ tarafa geçiyoruz. Sağ tarafta yine aynı işlemi yapıyoruz ama düğümlerimizi yani üçgenlerimizi solda değil sağda yapıyoruz. Bu şekilde birinci düğümümüzü attık. Şimdi ikinci düğümümüzü atıyoruz. Sağdan atıyoruz. Yine aynı ipi alıyoruz. Düğümlüyoruz. Ben ilk daha ayrıntılı olarak düğümleri anlattığım birinci videoyu açıklamalar kısmına da linkini ekleyeceğim. Daha ayrıntılı bir şekilde, yavaş bir şekilde gösterdiğim birinci videoyu oraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Buradaki farkımız dediğim gibi zikzak modeli için 4 tane soldan, 4 tane sağdan düğümlüyoruz ve ortaya geldiğimizde soldaki ipimizle sağdaki ipimizi düğümlüyoruz. Şimdi ne yaptık? Soldakiler solda, sağdakiler sağda. Soldakileri soldan düğümledim. Sağdakileri sağdan düğümledim. Düğümleyerek geldiğim ipleri de ortada düğümledim. Renklerin geçişini takip edebilmeniz için zikzakların oluştuğu kısımları hızlıca gösteriyorum. Siz dilerseniz videoyu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Ama düğümün mantığını öğrendikten sonra sadece ipleri takip ederek izlemeniz yeterli.
Bakın düğümlememiz bitti. İlk zikzakımız morlar bitti iki sırada. İlk zikzakımız sivri şekilde oluştu. Şimdi tabii ki açık renk ipimiz geldi sırada. Şimdi yine aynı şekilde sıradan düğümlemeye devam ediyoruz. Anlamadığınız bir nokta, anlaşılmayan bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Çünkü bu bileklik videosunun ilkini yaptığımda çok beğenildi. Yorum aldım bir sürü. İkinciyi de çekelim, diğer modelleri de görelim diye. Bu zor gelirse ilk videodan başlayıp buna gelebilirsiniz. Dediğim gibi diğer modelleri daha karmaşık olur, farklı modelleri de beraber yapalım istiyorsanız yorumlara yazarsanız beraber diğer modelleri de çalışırız. Birinci açık renkimiz bittiği için birinci sivriliğimizi de açık renkteki sivriliğimizi, zikzakımızı oluşturduk. Şimdi ikinci açık renk geldi. Zaten ipleri takip ettiğinizde kolaylıkla anlayabileceksiniz. Önemli olan iplerin sırasını bozmadan renkleri takip ederek gitmeniz. Bakın bu sol taraf bitiyor. Şimdi açık renklerin ikinci sırası da bitti. Sağları da yaptıktan sonra oluşan zikzakı yine göstereceğim size. Bir de farklı bir açıdan çekmek istedim. Bu artık moru yaptık. Sonra açık rengi yaptık. Sonra ben çekmediğim bir zamanda moru da bir mor daha yaptım. Tekrar açık renge geldi sıra. Bu farklı bir açıdan görmeniz için bir de böyle çektim. Dediğim gibi hızlı olarak geçiyorum anlaşıldığı için ama siz yavaşlatarak da videoyu izleyebilirsiniz.
Bileğinize göre ayarlayabilirsiniz ama 15 santim olana kadar bu şekilde örmeye, daha doğrusu düğümlemeye devam ediyoruz. Ucuna geldiğimizde ise saç örgüsü yapacağız. Kalan iplerden saç örgüsünün uzunluğu da yaklaşık 5 santim olsa bağlamak için yeterli olacak. Ve 15 santim olana kadar gelen ipleri bu şekilde aynı birebir şekilde düğümlemeye devam ediyoruz. Şimdi 15 santim kalana kadar ördüm. Burada bir yuvarlağımız vardı. Arasından geçirebilmemiz için. Burada saç örgüsü olarak yaptım. Uçlarını düğümledim açılmaması için. Ve bileğime takıyorum. Nasıl takıyorum? Bu bıraktığımız yuvarlak kısma buradaki saç düğümlerinden önce birini geçiriyoruz. Sonra diğerine düğüm atıyoruz iki kere. Böylece açılmıyor. Bu yuvarlağı nasıl yaptığımı yine açıklamalarda yazan bileklik yapımı bir videosunda ulaşabilirsiniz. Böylece zikzak modeli bilekliğimizi de bitirmiş olduk. Bileklik videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Hesabımızın adı Acemi Kuzu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.